Bak duyuyor musun sesi? Ötüyor.
Aşkım araba hararet yaptı. Acilen su. Arkaya geç. Anahtar nerede? Anahtar.
Ya dolmuyor mu? Dolmadı mı?
Dolmuyor. Patlak var bir yerde.
on litre koyduk, oradan duman çıkıyor.
Patladı patladı.
Pardon.
Hı.
Akmış mı?
Tabii.
Bakayım dur. Oh, oh, dumanlar çıkıyor. Arabadan dumanlar çıkıyor. Ay su akmış. Aşkım duman çıkıyor buradan.
Su akıyor şu anda.
Ha?
Su akıyor su.
Ha evet, hepsi boşaldı. Bunun deposu nerede?
Burada.
O patladı yüzde yüz, başka şey yok. Ne? Baksana duman çıkıyor.
Motorun üstünde bir yer patladı. Motorun üstündeki bir boru patladı. Hangisi patladı? Bakacağız şimdi. Evet.
Ee, diyorum ki ben saat geç olmadan e, tamirci gibi bir şey aramak istiyorsan arayalım.
Bir bakayım da bakalım neymiş. Görelim ne oldu.
Çünkü bir saat sonra hiçbir yeri arayamayız.
Araba çok aşırı kompresöre bindi. Yüksek süratte indik.
Ama zaten dün de akıyordu su bir yerden.
Hortum patladı.
Gösterdim sana dün de ben.
O arkadan akan başka. Bu o değil.
Nasıl başka?
Bu başka. Bu motorla ilgili olan.
Eyvah.
Arabanın suyu. O arabanın suyu. Arabanı çalıştırayım da şu arabayı direksiyonunu bu tarafa çevir.
Yine çok saçma bir yerde kaldık ha.
Ne?
Yine çok saçma bir yerde kaldık.
Buldun mu bir şey?
Yani buradan bir yerden geliyor su da.
Zaten duman da çıkıyor gördüğün gibi.
Buradan. Ya. Burada bir hortum patlamış.
Ne patlamış?
Hortum.
Hortum mu? Bu radyatörün hortumu patlamış.
Ne?
Radyatörün hortumu mu?
Ha, motorun devri daim hortum öyle bir şey.
Pis yerde patlamış dediğin ulaşamıyor musun? Telefon çalıyor.
Kim? Efendim? Aleykümselam. Ee, yavrum yok, İstanbul'a doğru gelmiyorum ki ben. Aa, yok, İzmir'e doğru gidiyorum ya. Balıkesir'i geçtikten sonra kaldım ya. Arabanın yağ soğutucusunun borusu patladı. Su kaçırıyor. Beliyorum yavrum, gelirsin de işte çok uzağız ya. Yok, birini bulmadım da kendim işte sökeceğim şimdi. Bakacağım bakalım ne yapabilirim. Şimdi oradan sökeceğim. Arkadan alttan birini de bulmam lazım. Onu da sökmem lazım. Yoksa bütün motoru dolanıyor zaten. Azıcık suyun soğuması lazım. Su çok sıcak. Hortumun bir tarafını söktüm de bir tarafı akıtan tarafı. Yani patlayan tarafı.
Eldiven vereyim mi ellerine?
Var mı?
Var.
Ha, vardı iş eldiveni, ver.
Tamam.
Ver. Evet.
Atıyorum.
Tornavida ver bakayım onu bana.
Yanında yedek hortum var mı?
Bilmiyorum, bakacağım. İnşallah vardır.
Senin herhalde bunun bütün hortumlarını falan değiştirmen lazım yani.
İşte böyle böyle değiştiriyor bizi.
Ha?
Böyle böyle değiştiriyor bizi. Tut.
Yani öyle de. Böyle böyle derken yolda kalıyoruz işte.
İşte. Yolda kalıyoruz. İşin sıkıntılı tarafı da o ya. Yolda kalıyoruz. Vardı ya.
Mavileri mi diyorsun?
He?
Mavi takımlar mı?
Evet.
Tamam. Tamir tadilat kanalına döndük zaten artık. Vallahi bak. Tamamen. Yani istedi. Canım al.
Ne?
Buraya koydum.
Nereye koydum ben? Çıkamıyorum ki buradan.
Tamam dur geliyorum.
Hı.
Yani burada Serdar'a hak veriyorum. Araba daha yeni bakımdan çıktı. Bakım yaptırdık. Bıraktık. Başında durmak istiyor. Hani dedim hani gel durma. Ee, başında gerek yok, ustalar işini yapsınlar. Ama gerçekten her defasında böyle oluyor. Yani kendi yapsa daha iyiymiş. Gerçekten insan bir bakar yani. Hani tamam o patlayan boruları değişti ama başka eksik gedik var mı? Onlar bir bakar. Araba sonuç itibariyle dondu. Hani e, Kahramanmaraş depremlerden gelirken bir önceki vlogda izlerseniz görürsünüz. Arabanın bütün su tesisatı, bütün boruları, mazot boruları her şey dondu. Eksi yirmi beşe maruz kaldı araba. Don yaptı. Ee, ve yine aynı şey. Ve neredeyse motor, neredeyse motor gidiyordu yani. Bir de kaldığımız yere bakın yine.
Ne demişler?
Ne demişler?
Kendi işini kendin yap.
Yani şaka gibi yani kurgu yapsak bu kadar olmaz her, her defasında.
Yap, kurgusunu murgusunu ya.
A- arabanın suçu yok ama gerçekten arabanın suçu yok. Araba ne yapsın? Kirli çıkır. Buldun mu?
Arıyorum valla.
Ondan
Nazar değdiriyorsunuz. Nazar, nazar.
Nazar. <laughs> Hep nazar değiyor.
Nazar değdiriyorsun.
nazara geliyor, evet.
Bakalım neredeydik?
Nazara geliyor.
Parça lazım. Şimdi bakıyoruz en yakın nereden bulabiliriz, bulabilir miyiz diye.
Ara var.
Tamam.
O aradaki hortum patladı işte. Soğutucuya giren hortumun ağzı patladı.
Şu yukarıdakine benziyor ama daha incesi.
Hortumun şeyi var mı? Parçası var mı?
Bu kadar işte. Çıkaracağım da.
Çıkarması lazım. Çok sıcak, çıkaramadı.
Ha, daha yeni oldu olay.
Evet.
Ha işte bir on on beş dakika bir
Soğumasını bekliyor işte. Eli yandı.
soğumasını bekliyorum. İşte soğusun bakacağım.
Eğer ki sanayiye götürmenin isteyen varsa ben sana sanayiye bırakırım. Gerekirse otobandan çıkarım. Öyle bir şey yaparsın.
Yani işte. O tabii ya, çıkardım bunu. Ama yanıyorum burada. Sıkıntı orada.
Soğumamış değil mi hala?
Ne soğuması? Aç, ateş giriyor.
Tespit eldiven vereyim mi?
Eldiven verdim.
Var eldiven de.
Burada eldiven.
Gel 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 gel. Gel.
Bizim hayatımız böyle geçiyor abi.
<laughs> Yok ya, biliyorum. <laughs> Yok biliyorum.
<laughs> Yerlerde sürünerek.
Gerçekten biliyorum.
Herkes herkes hayat sana güzel abi diyor.
Takip ettiğim için.
Aha, bana güzel.
Ha, güzel güzel. Onu yaşayan bilir.
Bana güzel.
Ben de karavancıyım da o yüzden.
Hayat Siman bana hiç yabancı gelmedi senin ya.
Nasıl yani? Bizim elimizdekiyle mi aynı diyorsun?
Bu bir tık daha bol.
Evet. İdare ederse
Bu ha
Bak.
çıkışa kadar
yırtılmış. Sen mi yırttın, yırtık mıydı?
Çürümüş o zaten. Oradan patlatmıştı. Buradan bir yerden patlak bu.
o yarda çıkardı.
Ben sana bir şey söyleyeyim bak, bununla işini çözersin. Şunlarla işini çözersin abi.
İşte onda S yok abi. Bak böyle S olması lazım hortumda. Yoksa oraya girmez. Anladın mı? Hortumda S olmazsa,
Allah bizi borularla, hortumlarla sınıyor.
anladın mı? Hortumda S olmazsa, yani şöyle bir L olmazsa
Yok, şekli de benziyor. Yani şu.
benziyor canım. Ama işte işte bir tık e, dar oldu mu, şey bol oldu mu kelepçe onu sıkamaz zannetmiyorum.
Şuradan kesilir, buradan da kesilir. Sen oradan sıkma yapabiliyor musun kelepçeyle? Sıkabilir misin?
Sıkarız.
E, sıkılırsa bence öyle yap abi. En azından.
Şöyle Sağlam gibi duruyor. Evet, en azından evet en azından gideceğim yere kadar götürüyor.
En azından gideceğin yere kadar götürür abi. Yani bu şeye kadar götürse, Balıkesir'e kadar götürse. İzmir'e mi gidiyorsunuz?
Aynen. En azından tamirciye kadar gitsek.
İzmir'e mi çıkıyordunuz?
Hı hı.
İzmir'e çıkıyorsanız en azından Bursa'ya gidersiniz. Şey Balıkesir'e. Kapalıysa zaten evin sırtında.
Şimdi
Mantıklı olan o. <laughs>
işte çağırıyor. Uzun faydasına. Kıbleye mi hortuma mı? Şimdi kıble mi hortum mu göreceğiz.
Otobanda tamir.
Şimdi bir arkadaşı aradık. Tamirci arkadaşı. Tamirci arkadaş buraya gelmeye ve şu hortumu bize getirmeye bin lira istedi. Şimdi ah, biz de kendi ustalığımızı,
İşte neden bıçak taşıyorsun diyenlere gelsin.
evet, neden bıçak taşıyoruz?
Bize her yerde her şey lazım oluyor yani.
Bir bıçak hayat kurtarır.
Kampta, kampta neyle keseceksiniz?
Tabii canım.
Bıçak niye taşınır? Kampta bir şeyler kesmek için.
Ne?
Kenara koyarsın. Niye taşırsın?
Niye kızarım sana?
Hurdacısın.
Abi yemin ediyorum birebir oldu.
Yenisini alırsın. İşte eskisini atmazsın.
Birebir oldu.
Niye atmazsın? At. Aha, gördün mü, eskiye kaldın işte. Bunu atmış olsaydım şimdi bitmiştir. Bakalım şimdi kurtardık.
Aynısı değil farkındaysan. Ama idare edebilirsin tabii şeye kadar.
İşte aynısı değil. Farkındayım. Ama bunu idare ettirmeye çalışacağız.
Bence yeter. Milimetrik abi.
İnşallah.
Hadi bakalım.
He, bir de
Bak onu çektim.
Yine konumuz yakıt tasarrufu.
Nevşehir'den Ankara'ya geldim. Tamam mı? Nevşehir Ankara dört yüz kilometre.
doğru.
Ha. Arabamın deposunu Nevşehir'de doldurdum. Ankara'ya vardım. Vardığım yerde de bir de İstanbul çıkışına vardım. Yani Ankara'nın göbeği değil, öbür tarafına.
Tamam biliyorum.
İstanbul çıkışında bir daha doldurdum.
Kazan tarafında yani.
Ha, tam Kahraman Kazan'da. Kaç para aldı biliyor musun?
dört yüz kilometre değil mi?
dört yüz kilometre. bin iki yüz lira yakıt aldı.
Daha önce dört yüz kilometre hiç hesapladın mı ne kadar gidiyordu diye?
Çarpı iki olurdu.
Çarpı iki idi.
Ciddi mi diyorsun abi?
Evet.
Evet. Ya biz
Yani çarpı iki demeyeyim de şöyle söyleyeyim. Ee, iki buçuk, iki yedi yüz gibi alıyordu. iki sekiz yüz gibi alıyordu.
yani yüzde yirmi beş falan yüzde yirmi beş bize
O zaman.
O, bak
tasarruf yaptırdı.
Aradım ya, geçen aradım ben.
şimdi şöyle söyleyeyim abiciğim.
Yüz, yüzde on sekiz sana kafadan veriyor zaten. Tamam mı? Diyor ki yüzde yirmi beşe yüzde otuzlara kadar senin tasarrufundur diyor. Sen arabayı diyor nasıl kullanıyorsan, tamam mı?
Nasıl kullanıyorsan o. Tamam.
O sana tasarrufa devam ediyor. Ama sen puh, bu tasarruf yapıyor diye yapıştırırsan o gitti zaten.
Kaptıysan ee, o ayrı mesele tabii ki.
Ya bizde işe yaradı. Arabanın performansı vesaire de
Perform
Benim arabam
arttı.
yok dedi, performans falan arttı dedi.
Evet.
tabii arabanın performansı.
Ben senden duyduktan sonra ben aslında Derya Usta'yı aradım.
Abim bak bir şey söyleyeyim. Sıfır turboyla sıfır turbo. Bak turbo sıfır. Sıfır turboyla, tamam mı? Benim arabam iki bin beş yüz devir gidiyor. Daha evvel iki bin deviri görmüyordu. iki bin devir gidiyordu. iki bin beş yüz devir gidiyor. Sıfır turbo.
Hmm.
Turbosuz.
Çok iyi o zaman.
E araba gittiğine göre gaz basmana gerek yok ki. Araba rampaları altı ile çıkıyor. Bu araba altı ile rampa çıkıyor.
Çok iyi abi ya.
Kelepçeleri burada. Şimdi üst hangisiydi, alt? Ha, bu alt, bu üst. Tamam. Şimdi iş burada ne biliyor musun?
Az gevşet abi.
Gevşeteceğiz.
Ver yıldız mı?
Burada iş ne biliyor musun şu anda? İş bu kelepçeleri sıkmakta.
He, sana küçük anahtar lazım o zaman.
Evet.
Kaybettiğin anahtar mı?
Yok. Kaybettiğim büyük.
Şöyle.
Gevşet biraz daha, içine sokacağız çünkü. Orayı içine gevşet, gevşet, iyice hareket etsin. Arabada yağ var bak.
Ha, o. <laughs>
Onu zaten yapacağız da. Onu zaten yapacağız.
Nereden aldın ya?
<laughs>
<laughs> Akıslarda mı çekiyor? Abi akıslarda mı çekiyor?
Biz her şeyi değerlendiririz bu şey.
Kendisi değişik bir insan.
Ben böyle uğraşınca bazıları millet şey zannediyor. Ha bunlar kurgu yapıyor zannediyor.
Böyle abi eski araba neresi kurgu olur?
Bunu başka yapabilen adam yok zaten.
Sen artık her şeyini öğrenmişsindir kaç senede.
Bizim zaten mesleğimiz bu anasını satayım.
Senin de ellerin ne miniktir ya.
Evet, benim de ellerim minik minik zaten. Küçücük.
İşine gelince o minnacık yapıyorsun o ellerini.
Minnok ellerimle yapıyorum. Sıkmaya. Hortumu iyi boğması gerekecek. Çok iyi.
Az bir diğerine sıkayım. Bir saniye.
E karışır kızım bunu. Ne?
Allah. Bilmiyorum yani. Ama böyle gelmemesi lazım o suyun.
O zaman doldurduğumuz su pisti.
Nereden doldurdun en son?
Şeyden doldurduk ya.
Yıkamacıdan.
Hmm.
Temizlemişlerdi bir de.
O yukarıdan dökülüyor.
Su kaçırıyor mu?
Yok, yukarıdan attığı dökülüyor herhalde şu anda.
Vereyim mi daha? on litre oldu.
Vereceğim zaten. Çok döküldü su. Şu şeye koyalım mı? O leğeni, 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 leğeni onun içine dökelim.
Aşağıya ver abi.
Dur, geleyim aşağı ben.
Bir şey diyeceğim. Ba- çalıştırıp mı bakacaksın yoksa?
E tabii çalıştırıp bakacağız.
O zaman sen bir çalıştır bak, ondan sonra bence leğeni dök.
Ama suyu tamamlamadan çalıştıramam ki.
Ha tamam o zaman. Çekeyim mi leğeni?
Çek leğeni sen.
Arabanın da haline bakın ya. Arabadan çıkanlar, parçalar vesaire. Mutfak bölümü tamamen zaten kapalı şu an. Ama delindi.
Ama delindi. Işığı buraya bir tutabileceğim mi Nihan? Serdar Usta zart diye gelir, zırt diye çözer. O kadar işte.
Akıt, akıtmıyor mu?
Herhalde akıtmıyor. Eski hortumları at. Ne yapacaksın o hortumları? Ne işe yarar? Hurdacısın sen. Gördün mü hurdacıyı? O hortumlar hayatını kurtardı şu anda.
Serdar,
Aynen.
sayende sorunsuz bir şekilde varmak üzereyiz Dikili'ye.
İnşallah.
Allah razı olsun. Eline sağlık.
Elimizden geleni yaptık.
Çocuklara varmaya son beş. Bizim köye geldik ha.
Evet, bizim köyün sapağındayız. Geldik.